Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Heraklitos. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün arkadaşlar şimdi son güncel durumda daha önce Analytica Discord server'ının paylaşmış olduğu Hero Acquisition Cheat Sheet, yani hile kağıdı olarak adlandırdıkları bir şeyle alakalı sizlerle konuşmak istiyorum. Aslında burada güzel bilgiler vermişler ve hangi hero'lara odaklanmanız lazım, işte hangi hero, epiklerden hangilerine, işte normallerden hangilerine ya da hangi hero'yu Paragon'a gitmeniz lazım ya da kürelerle hangi hero'ları çekmeniz lazım. Öncelikli olarak bunları hani anlatmışlar. Bunları ben de size anlatmak istiyorum. Çünkü en son ben de birkaç ay önce yapmıştım çünkü wishlist, hani tier list, wishlist olarak böyle hangi hero'ları çekebileceğinize dair. Artık bunu güncellemek lazım. Ben de bu yüzden hani burada güzel bir örnek varken bunu kullanayım istedim. Şimdi arkadaşlar burada öncelikli olarak size bir oyuna yeni başlayanlar için de anlattıkları durum var. İlerleyen sürede de hangi kahramanları kasmanız gerektiğini söylemişler aslında bir tık. Hero Acquisition Cheat Sheet, yani hero alırken, kahraman alırken hangilerini alacağız? Şimdi ilk olarak demiş ki adamlar, first acquire the heroes labeled 1x copy. İlk olarak burada 1x copy dediği kahramanları almamızı söylüyor ki tek kopya olarak çekin diyor. Bunu aslında ben de önceden söylemiştim. Bunların hepsini çekebilir, yani birer kopya çekebilirsiniz. Ve bu işinize yarayacaktır. Sonuçta Rowan, işte Brutus, Ludovic, ya bunların hepsi okey de niye Aeron'u burada <laughs> göstermiş? Aeron ilk kasmamız gerekenlerden bir tanesi. Acaba bu son dönemde çıkan kahramanlardan sonra metadan mı düştü? Biraz ilginç çünkü ben olsam ilk Aeron fokuslanırdım yani direkt yapacağım zaman. Bir kopya bırakmazdım açıkçası. Hadi Nara anlaşılır, Ludovic anlaşılır, Brutus anlaşılır, Rowan da okey ama hani Aeron bilmiyorum, direkt odaklanacak bir kahraman aslında. Ama tabii bakalım neden böyle yapmışlar, bunu anlayacağız. Şimdi ilk başta wishlist'e bunları koyduktan sonra arkadaşlar örnek veriyorum. İşte demiş ki burada put Rowan and Vala to your wishlist. Vala'yla Rowan'ı koy diyor. Rowan bak çektiğinizde Rowan çıktı mı tık bunu hemen değiştir Tamesia ile diyor. Vala Tamesia üzerine yüklen diyor. Ondan sonrasında da böyle yürü. Ya da örnek veriyorum işte buraya Smokey ile Brutus koydunuz. Brutus çıktıktan sonra işte bunu değiştirin. Örnek veriyorum Shakir koyun ya da ne bileyim Alsa koyun. Kafanıza göre hani hangisi sizin için daha çok önem teşkil ediyorsa bu şekilde değişiklikler yapmanız lazım. Şimdi bir tek kopyaların dışında genel anlamda burada söylediğine göre yüklenmeniz gereken kahramanlar arkadaşlar şunlar. Öncelikli olarak ışık getirenlerde Vala, Tamesia, Simbad ve Corin demiş. Aslında Corin bu aralar çok düştü metadan. Hani neden ilk başta ona fokuslanın demiş. Marili dememiş mesela. Gerçi Marili'nin alternatifi Lilimey oldu artık. Yani daha doğrusu Lilimey Marili'yi yok etti diyelim, alternatif demeyelim.
O yüzden Marili çok kullanılmıyor. Corin daha çok lazım oluyor. Herhalde ondan demişlerdir arkadaşlar. Bilmiyorum. Daha sonrasında bu ikiliden sonra, yani Vala ve Tamesia'dan sonra anladığım kadarıyla Cassidy ve Rowan'a gitmemizi istiyorlar. Dur bakayım bir eksileyelim buradan. Aynen, yani Cassidy ve Rowan gidin diyor. İkincil olarak da şeyleri, ne diyorlar onun adına? A sınıfı olan kahramanlar için de Marili ile Lucius gidin diyor ondan sonraki phase'de. Okey, yani ilk odaklanmamız gereken Vala Tamesia. Tabii ki de Tamesia ile şeyi değiştirirsiniz, Rowan'ı. Tek kopya Rowan çıktıktan sonra tık Tamesia'yı geri alırsınız. Bu şekilde yerleştirirsiniz. Bu kahramanları kastıktan sonra da diğer odaklanmanız gereken yine Rowan, Cassidy, Marili ve Lucius olacak. Işık getirenler tarafında. Şimdi yırtıcılar tarafına geçtiğimiz zaman ise burada direkt olarak bize Smokey ve Mikola veriyor. Tabii ki bu ikisi de boss canavarı, yani rüyada biliyorsunuz yok ediyor. Ona keza Odi ve Coco. Ya bu yırtıcılar aslında çok güzel rüyada arkadaşlar. Arenada da çok güzel takımlar çıkıyor. O yüzden bunlara fokuslanmanız lazım. Yani Smokey okey. Hani evet çok lazım da. Bilmiyorum ya, ben Shakir hastasıyım arkadaşlar. Shakir'i ben olsam ilk koyardım yani. Hani Mikola Shakir yapardım ya da Smokey Shakir yapardım. Bilmiyorum. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Hem Smokey hem Mikola rüyada bayağı iş yapıyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha iyi ilerleyebilmek için rüyada sıralamalara girmeniz lazım. O yüzden yani Mikola şart. Birçok hero'da Smokey de kullanılıyor. Herhalde ondan ilk bu ikiliye odaklanın demiş. Ondan sonra Shakir'e gelmiş. Burada da yine ne yapacağız? Brutus demiş de abi ben Brutus'e bir kopya bile vermek istemiyorum ya. Ben almıyorum Brutus yani bir şekilde. Bana şans eseri çıktı başlarda ama hani sadece işte Invulu olduğu için arkadaşlar bir yerden sonra biliyorsunuz ilk öldürücü damage'i yemiyor. Bir 3-4 saniye daha ayakta kalıyor. Hani bu çok güzel oyalayan bir taktik aslında. O yüzden herhalde bunun tek kopyasını alın demişler. Daha sonra arkadaşlar burada Odi ve Coco'yu aldıktan sonra değişikliğimizi Shakir ve Alsa üzerinde yapıyoruz. Ondan sonra Kruger'la burada hiç kullanmadığımız kaplan <laughs> arkadaşımızı da koyun demiş ama yani neden kaplanı koymuş bilmiyorum. Son dönemde birkaç yerde kullanıldığını gördüm. Herhalde ondan bunu da hani ikincil olarak odaklanabilirsinize getirmiş galiba. Vahşilere geldiğimizde arkadaşlar tabii ki Lily May. Yani burada görmüş olduğunuz bütün kahramanlardan bence daha önemli. Hani arenasından tutun rüyasına vesairesine her yerde Lily May. O yüzden kesinlikle zaten ilk odağınız Lily May olmalı. Burada Aeron demiş. Bence Aeron Tasi'nin yerine koyulabilir. Şimdi anladım neden olduğunu. Tasi'yi vermiş ilk. Evet, haklı olarak. Şimdi biliyorsunuz aslında Aeron yıldızımız yani burada vahşiler arasında.
Ama son dönemde Tasi çıktıktan sonra hem AFK stage'lerde ilerlerken hem arenada hem hani hüner seviyelerinde ilerlerken özellikle Dura'da Tasi inanılmaz şov yapıyor arkadaşlar. Şimdi yanlışlıkla Hodgkin'i falan <laughs> aldıysanız bence Tasi ile değiştirebilirsiniz. Yani düşünülebilir. Daha Hodgkin'in de tam potansiyelini görmedik bu arada. Hani çok iyi yorumlar almıyoruz onunla alakalı ama daha da bilmiyoruz yani neler olacak. Belki farklı kombineler oluşturacağız. Çok güzel bir takım çıkacak, onu da bilmiyoruz. Ben her gelen karakteri yapıyorum arkadaşlar. Yaptıktan sonra da hani eğer güzel bir şeyini kısarsam zaten sizlere de anlatıyor olacağım. Hodgkin'i şimdilik görmedim, yalan yok yani. Neyse, konumuza dönelim. Lily, Tasi, eyvallah. Ondan sonrasında yine Arden ve Ulmus demiş. Şimdi evet, Arden AOE damage için çok şart. Kesinlikle katılıyorum. Lenya'yı ama başka yerden alamıyoruz. Gerçi sezon dükkanına gelecek artık. Gerek yok. Doğru, mantıklı abi. Arden'le Ulmus bence okey. Bu ekipten sonra da ikinci odaklanacağınız grup ise Aaron, Hevin, Damien, Lenya, Parisa, Laika demiş. Yani bunlardan bir tanesine odaklanın demiş. Bana sorarsanız Lenya ve Damien tabii ki. Bunları yaptıktan sonra Parisa'ya ve Laika'ya geçebilirsiniz bence. Hevin burada arkadaşlar hani çok da büyük ihtiyaç değil. Çünkü bunu zaten Arena Store'dan da alabiliyorsunuz. O yüzden hani buraya koymadan da Arena Store'dan da çekebilirsiniz. Çünkü oradaki bence kahramanların birçoğu çok işe yaramıyor, yalan yok. Yani Cecilia falan var biliyorsunuz. Orada bence en işe yarayacak olan kahraman bu. Yani küreleri topladıktan sonra Hevin alabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Vahşiler de bu şekilde. Hortlaklara geçtiğimiz zaman tabii ki önceliğimiz Toran ve Carolina. Bu ikili biliyorsunuz AFK Stage, Arena her yerde yine estiriyor. Şimdi burada arkadaşlar tek kopyalar için Ludovic ve Narada demişler. Şimdi onu koyacaksanız benim size önerim Carolina yerine koyun. Toran'ın kesinlikle atlatmayın. Benim alt çarda yani bayağı güçlendirdim. 30 milyona geldim. Hala kırmızı Toran var. Yani oyunun başından beri istek listemde ama Toran vermemekte ısrarlı. O yüzden <laughs> Toran kaçırmayın arkadaşlar. İlk andan itibaren Toran'ınızı Supreme Plus yapana kadar, yani olağanüstü artı yapana kadar Toran kalsın. Sesia'yı değiştirirsiniz. Birer kopya Ludovic'inizin aranızı aldıktan sonra direkt Carolina'ya dönersiniz. Carolina ile birlikte bunları çekmeye devam edersiniz. İkincil olarak da burada A sınıfı karakterlerde ise Silvina ve Naru demiş. Kesinlikle bu ikili iş değiştirmeyin, devam etsin. Yani Niru yerine belki Viperion alabilirsiniz ama burada biliyorsunuz healer sıkıntısı var. Ludovic'e de ikinci gideceksiniz. O yüzden en azından Niru'yu ilk alın. Ondan sonra Viperion'la değiştirirsiniz. Zaten biliyorsunuz Hortlaklarda çok sağlam kahraman yok. Hodgkin'i şu an için önermiyorum. Belli denemeler yapıldıktan sonra belki olabilir ama şu an bence çekmeyin arkadaşlar. Daha hala bilmiyoruz.
Şimdi Arena dükkanı öncelik listesi. Evet, daha ben de zaten söylemiştim. Hevin en önemlileri. Hevin'e gidebilirsiniz Arena dükkanı için. O yüzden hani burada kalabilir. Hatta bunu ikinci planda da almayabilirsiniz. Bunun yerine işte Hevin yerine başka bir karakter de geliştirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi Arena Store'dan çekeceksiniz Hevin'i. Hevin'den sonra Igor demiş arkadaşlar. Bu herhalde PvP amaçlı en iyisi demiş. Ben şahsen gidecek olsam Igor yerine Rowan giderdim. Burada da wish listemden Rowan'ı kurtarırdım. Burada da ikinci çünkü. Rowan gittikten sonra yine başka bir tane karakter alabilirsiniz yine. İşte Hevin, Rowan giderdim. Ondan sonra arkadaşlar kullanım amacına göre bence yani Granny ya da Cassidy olabilir. Hani şimdi Cecia ilk başta veriyor zaten. Bunu bence çok kasmaya gerek yok. Bildiğiniz üzere Cecia bir yerden sonra da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Hani başlarda çok işe yarıyor eyvallah ama bir yerden sonra artık hani Cecia hiç kullanmıyoruz. Bende de 3 yıldızlı yatıyor öyle bütün gün. Hiçbir şey yaptığı yok yani. O yüzden hani bu öncelikleri vermiş. Bana sorarsanız ben Hevin, Rowan derim. Ondan sonrasında da Granny ya da Cassidy gidin derim. Bunlar önemliler. Şimdi PvP odaklı gidiyorsanız tabii ki Igor da iş yapar. Ama Igor her yerde kullanabileceğiniz bir hero değil, onu söyleyeyim size. Generally, it's more efficient to obtain heroes from the store than to pull them through summoning. Exactly. Bence de öyle. Yani genel olarak bu kahramanları dükkandan almanız, yeni kahraman çekmenizden de yani kart çekerek almanızdan daha önemli. Çünkü arkadaşlar Hevin dediğim gibi zaten store'da var ve Arena Store'dan alabiliyorsunuz. Siz şimdi wish listenize koyduğunuzda Tasi'den ya da Lily'den geri kalacaksınız ya da Aeron'dan. Yani bu sizin ilerlemenizi yavaşlatacak. O yüzden benim sizlere önerim, Arena Store'da görmüş olduğunuz kahramanları bence wish listenize eklemeyin. Oradan çekin ufak ufak. Ha şöyle bir şey var. Hevin biliyorsunuz bayağı sağlam bir arena karakteri. O yüzden hani ben arena kasacağım işte yok arkadaş ben Hevin istiyorum dedi de tabii ki arkadaşlar esi geçin yani. Hani direktman alın bunu en öne işte kasın, ondan sonra da arenaya mı yükleniyorsunuz nereye yükleniyorsanız yüklenin. Bu olabilecek bir şey tabii ki. Ama hani sizin ilerlemenizde, progression'ınızda biraz yavaşlatır sizleri. O yüzden arkadaşlar bu sıralamaya dikkat ederek arenadan alırsınız. Yani bu sıralama onların sıralaması. Benim önerim burada ilk öncelik vermeniz gereken, tekrar ediyorum, Hevin ve Rowan. Ondan sonra Cassidy ve Granny olabilir. Diğerleri yani gibi gibi. Bunları çekmeyin arkadaşlar, kartla şeyle alın. Ha ihtiyaç halinde bir kopya kalmıştır, bir şey olmuştur. Tabii ki o zaman koyun wish listenize, çekin onu da. Şimdi biraz daha aşağıya indiğimizde Epic Recruitment demiş. Burada arkadaşlar S Plus'larda öncelik vermeniz karakterleri bahsetmiş. Tabii ki Lily May, her zaman konuştuğum gibi, her zaman söylediğim gibi Lily May başı çekiyor. Onun dışında arkadaşlar Smokey demiş, Carolina demiş, Aeron demiş, Tasi demiş. Böyle sıralamaya gitmiş. Bence kesinlikle Mikola <laughs> yani burada Carolina'dan önce. Ondan sonra Shakir bence Aynen Şakir. Belki Aeron'la yer değiştirilebilir. Hani Aeron'u buraya koysak, aynen Shakir'i buraya koysak olur bence. Aeron çünkü artık eskisi kadar çok kullanılmıyor her yerde arkadaşlar ama Shakir artık birçok boss fight'ta kullanılmaya başlandı. Arenada zaten estiriyor. AFK stage'lerde de kullanıyoruz. Dura'da da kullanıyoruz. O yüzden bence hani ikisi de önemli ama Shakir bir tık daha ağır basıyor diyebilirim. Yani Vala öncelik değil bence. Yani Hevin olabilir. Ludo olabilir, Toran olabilir. Yani Nara değil kesinlikle. Alsa bir tık. Arkadaşlar şu ya, yani Lily, Smokey, Aaron, Shakir, Tasi, yani Mikola, Hevin. Bunlar arkadaşlar en önemlileri. Bunlara ağırlık verin. Diğerleri zaten yanlar. Yani bunlar gelir sizlere de kasarsınız zamanla. Bunlar çünkü spesifik kullanımlar için benim bahsettiğim bu hero'lar her yerde kullanacağınız hero'lar. O yüzden bunlara odaklanın arkadaşlar. Çünkü halen daha Carolina'dan iyi AoE damage yok gibi bir şey. Ona bak, yani Arden var, Carolina var. İşte Tasi geldi, ona bir tık bir nebze destek verdi. Gibi gibi yani arkadaşlar. Buraya bakarak yine bunun linkini de koyacağım sizlere. İsterseniz kahramanlarınızı belirlersiniz. Evet, Stargazer ve küreye geldik. Şimdi arkadaşlar burada bildiğiniz üzere bu sezon Faresto patladı. Yani her yerde, her şekilde, yani her yerde <laughs> kullanıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle fokusumuz artık Faresto'ya döndü. Şimdi burada diyor ki gene General Stargazer Priorities Faresto to Mythic Plus. Öncelik olarak diyor Faresto'yu Mythic Plus'a çıkarın. Ondan sonra diyor ki Rainier'ı Mythic Plus'a çıkarın. Ondan sonra direkt olarak Talein'i Supreme Plus yapın. Ya da tekrardan şey yaptıktan sonra backtrack to Faresto Supreme Plus ya da geri dönün, Faresto'yu Supreme Plus yapın. Ek olarak if you prefer Faresto to Supreme Plus first before Rainier, that is also acceptable. Eğer ki diyor burada Faresto'yu Mythic Plus yaptıktan sonra isterseniz Rainier'ı geçmeden direkt Faresto'yu Supreme Plus'ta yapabilirsiniz. Kabul edilebilir diyor. Eğer öyle yaparsanız Faresto Supreme Plus yaptıktan sonra Rainier'ı Mythic Plus yapın. Sonra Talein'i Supreme Plus yapın. You may acquire Scarlett Supreme Plus but keep an eye on out for new heroes. Yani istiyorsanız Scarletta'yı da yapabilirsiniz diyor da yapmayın arkadaşlar. Ben ilk Scarletta'ya gittim. Arenada ilk başlarda çok güzel gidiyordu. Harikaydı. Büyülendim ama şimdi <laughs> yani piu. Yine iş görüyor, yanlış anlamayın. Arena canavarı ama beklediğimden çok daha düşük performans gösteriyor. Yani o kadar böyle wow değil. Yani arenada çok sıkıntı yaşamaya başladım artık. Benden düşük karakterleri RNG yüzünden kaybediyorum gibi olaylar oluyor. O yüzden 6 yıldız Scarletta bile bazen böyle gökten inerken ölüyor daha. O yüzden hani boş verin Scarletta'yı şimdilik. <laughs> Bunu bir ay önce benden hayatta duymazdınız bu arada. Ama artık duyuyorsunuz, yapacak bir şey yok.
Odak olarak Faresto arkadaşlar. Rainier. Bence arkadaşlar Faresto Mythic Plus. Sonra Rainier Mythic. Bence Talein'i geçmeden önce Faresto'ya geri dönüp Faresto'ya abi Supreme Plus, yani olağanüstü Plus. Sonrasında da Talin'e geçilir. Ben şahsen öyle yapıyorum. İlk Scarlet'e gitmiştim. Sonra Rainier yaptım, Mythic Plus bıraktım. Şimdi Faresto olağanüstü. İnşallah bir kısa bir süre içerisinde olağanüstü Plus yapıp sonra Talin'e geçeceğim. Ha tabii Harak geliyor. Yani yeni hero nasıl bir şey bilmiyorum. Bunu da göreceğiz zamanla arkadaşlar. Belki Harak'a geçebilirim Talin'den önce. Bunu da zaten sizlere söylerim. Şimdi daha ileri seviye oyuncular için arkadaşlar burada Paragon önceliğini de vermiş. Paragon olarak ilk başta tabii ki yine bize Lily May ve Tasi gidin diyor. Bu iki karakter arkadaşlar her yerde kullanıyoruz artık. Tasi ilk başlarda hani OP gibi gelmedi. İlk başta hani cacık gibi görünmüştü ama bence şu an gayet hakkını veriyor ve son gelen karakterler arasında bence en iyisi Tasi. O yüzden bunları yapın. Bakın burada Shakir ve şey vermiş, Vala vermiş, işte Heaven vermiş, Mikola vermiş, Alsa vermiş. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi Paragon birazcık daha arkadaşlar üst seviye. Yani bu 25 tane biliyorsunuz olağanüstü artı yaptıktan sonra Paragon'a geçiş yapıyorsunuz. Paragon 1, 2, 3, 4 olarak gidiyor. 4 seviyesi var. İşte her 25, ilk başta 25 olağanüstü plus yaptığınızda Paragon 1 açılıyor. 20 tane Paragon 1 yaptığınız, karakter yaptığınızda Paragon 2 açılıyor. 20 tane Paragon 2 yaptığınızda 3 açılıyor gibi böyle devam ediyor. Buradaki listeye bakarak arkadaşlar öncelik verebilirsiniz. Gayet makul. Ben de zaten Paragonlara başladım. İlk başta ben Toran işte çok kullanıyordum. Faresto yoktu. O yüzden ilk Toran yaptım. Sonrasında işte Lily May'e gittim. Aeron gittim. Sonra yine bu listedekileri dolduruyorum. Size de öneririm. Yani buradakiler hakikaten önemliler. Hani Nara'yı <laughs> saymıyorum. Ama hani burada aynen bir tek bence o kadar önemli olmayan Nara var. Ha bunu da yapın yine AFK stage'lerde bu arada çok görüyoruz artık. O yüzden hani işinize yarar yine. Paragon bilmiyorum, ben henüz yapmadım. Ama şu an Supreme Plus'ta yani direkt gayet işime yarıyor. A kalite hero'lara geldiğimiz zaman da burada demiş ki zaten Odi ve Simbad. Çok ilginç. Simbad. Niye Simbad'a öncelik verelim? Yani Corin var. Efendime söyleyeyim Marili var. Bunlar değil, neden Simbad? Simbad'ı çünkü kullanmıyoruz ki abi çok fazla. Neye istinaden? Çünkü Rainier'la aynı efekti veriyor ve hani Rainier'ın efektini alabilmek için Simbad'ı 4 yıldızlıya getirmeniz lazım. Yani artı 20, artı 20 evet. Ay yok, özür dilerim. Artı 15 yapmanız, yani 275 tane buna sarı harcamanız lazım. Harcar mıyım? Bir daha düşünüyorum. Hayır, harcamam. <laughs> O yüzden Rainier Mythic Plus devam. Simbad olağanüstü Plus kalabilir. Kendi bilir. Bakarız yani duruma göre. Ha ben de yaptım bu arada. 2 yıldız da yaptım ama artı 5 yani X weapon'ın üzerine çıkmıyorum. Ulmus şart zaten. Yani Ulmus ve Coco. Yani bunlar zaten Paragon karakterleri arkadaşlar. A level karakterler arasındaki en iyiler. Zaten bunlara gidersiniz. Bana sorarsanız Simbad Ne kadar lazım olur emin değilim. Rainier varsa çünkü Sinbad'ın işi yok. O yüzden hani bunun yerine ben olsam Corin giderdim. Daha mantıklı gibi geldi bana. Genel olarak arkadaşlar böyle bir liste yapmışlar. Ben katılıyorum genel olarak birçoğuna. Yani güzel bir şey olmuş. Fakat aralarda bahsetmiş olduğum gibi bazı değişiklikler yapmakta fayda var. Çünkü hepsini birebir yapmamıza gerek yok. Bence bazıları overkill olmuş, yani gereksiz. Ama bahsettiğim gibi yaparsanız bence hem ilerlemenize hem de belli seviyelere çıkmanızda bu wish listesi sizlere, yani istek listesi sizlere yardımcı olacaktır. Biliyorsunuz Discord serverımız mevcut. Orada gelirseniz Discord serverında gerekli durumlarda birçok yardımcı olabilecek arkadaşlarım mevcut. Sizlere arena ilerlemeleri olsun, işte AFK stage'ler ya da Dura Trail'lar olabilir ya da rüya bossları olabilir. Her gün günlük olarak bilgiler paylaşıyoruz. Kullanıyorsanız muhakkak beklerim. Şu an için bildiğim kadarıyla AFK Journey ile alakalı tek Türkçe olan Discord serverı bizimki. Zaten linkini biliyorsunuz. Detaylarda bulabilirsiniz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için. Umarım işinize yarar. İlerleyen dönemde yine videolarıma devam edip sizleri bu tarz konularda bilgilendirmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Hoşçakalın.